Fenerbahçeli taraftarlardan yıllar sonra 4 tribünde birden koreografi. Trendyol Süper Lig'in 14. haftasında gerçekleşen Fenerbahçe, Galatasaray derbisinde Fenerbahçeli taraftarlar, yıllar sonra 4 tribünde de koreografi gerçekleştirdi. Fenerbahçeli taraftarlar, Galatasaray maçında 4 tribünde birden koreografi ve pankart açtı. Kuzey tribününde, destanlarınla doludur tarihimiz, şampiyonluk yakışır sana Fenerbahçe'miz pankartı açıldı. Maraton tribününde, dök bizi sokaklara, yazılı pankart ve taraftar silüetleri yer aldı. Trendyol Süper Lig'in 14. haftasında Fenerbahçe, sahasında Galatasaray ile karşılaştı. Sarı lacivertli taraftarlar erken saatlerde stat çevresine gelirken, daha sonra tribünlerdeki yerlerini aldı. Çalınan marşlar ve tezahüratlarla derbi atmosferini yaşayan taraftarlar, uzun yıllar sonra 4 tribünde de koreografi ve pankart açtılar. 4 tribünde birden koreografi. Kuzey tribününde destanlarınla doludur tarihimiz, şampiyonluk yakışır sana Fenerbahçe'miz, pankartı açılırken, maraton tribününde iki tarafında dök bizi sokaklara yazısı ve ortasında taraftarların silüeti yer aldı. Spor Toto, Okul Açık tribününde ise makaralı dev bir görsel açıldı. Sarı lacivertlilerin efsane futbolcusu Lefter Küçükandonyadis'in çubuklu formayı tuttuğu görselde teknik direktör Domenico Tedesco ve kadrodaki oyuncuların silüet detayı bulundu. En altta ise, mazindeki şanlı forma, miras oldu yarınlara pankartı açıldı. Stadın tüm tribünlerinde sarı lacivert kartonlar açıldı. İşte koreografiden o görüntüler.